Daha BKFC ailesinin üyesi yani. Bakması ne zormuş ah o güzel. Aziz Allah. Yunanistan'dan selamlar. Teşekkür ederim. 3 milyon oluyoruz. Bugün TikTok'a ilk video attığım günden bir sonraki gün. Yani TikTok'a başladığımın 3. ya da 4. günü falan olması gerekiyor. Milkshake Song'dan bir ayıcık. Mert'ten de bir ayıcık daha geldi. Ya Mert çok tatlı ayıcık. Teşekkür ederim.
Kızım onlar oraya değil. Ben ayarlarım makineyi.
Yes be, sonunda 3 milyon. Çok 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 güzelsin annemiz. Hakan abi teşekkürler ayıcık için. Hakan abi hoş geldin. Zehra Zeynep'ten bir ayıcık. Teşekkürler.
Şu sol üstten çıkart da hadi 3 milyon al.
Aa, yeni hediyeler gelmiş. Karosel var. Love balon var. Hakan abiden bir ayıcık. Hakan abiden bir ayıcık daha. Hakan Ayaz değil mi Uğur? Hakan abi teşekkür ederim. Bunlar 3 milyon hediyelerim. Hala 2.9 milyon. İşte şu an 400 kişi kaldı. Milkshake Sound'dan bir öpücük. Tik gelmiş gerçekten ya, yalan söylüyorsunuz. Gelmemiş. Beni kandırdın yine. Teyzeciğim teşekkür ederim. Arkadaşlar biraz mutfağa da atmıştı, ona mutfağa topladı. <laughs>
Dağıtmış mı? Bir şey bile yemedim.
İpek 81 hediye, teşekkür ederim. Ayıcığın için.
Lan hadi şu üstten takip ettir de ol artık ya.
Hayır, öyle isteyerek olmak istemiyorum.
Arkadaşlar şu sol üstten takip edin de 3 milyon olsun.
Hayır, hayır.
Sol üstten takip edin.
Hayır, Hakan Ayaz teşekkürler ayıcık için. Hakan abi bana balonlu hediyeden atar mısın? Yeni gelmiş, ne olduğunu görmek istiyorum. Merve'nin şarkısı nasıl? Arkadaşlar, her şeyde bir emek vardır. O şarkı yazan arkadaş ayrı emek vermiştir. Hakan Ayaz teşekkürler. İpek 81 hediye teşekkürler. O şarkı yazan arkadaş bayağı bir emek vermiş. Merve de emek vermiş, çekmiş, etmiş. Beat güzel.
Sol üstten takip et.
Ne?
Sol üstten takip et. Hadi ol.
Hayır.
Olsun.
Beat çok güzel zaten.
Öyle güzel yani şarkım Merve. Bella Bella.
Ezan okunuyor.
Aa, ezan okunuyor. İpek 81 hediye. Teşekkür ederim Ayıcık için Hakan abi. Teşekkür ederim Asa için. Yağız Junior ve TikTok. Teşekkürler güller için. Heseyne. Hayır, 3 milyon olmayalım henüz. Yayında olmayayım.
Allah.
Aa, finger hurt. Çok